Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Hasan Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? E Y T'den emekli oldum.
Harika.
Harika.
Çok güzel.
<clears throat> Emeklilik güzel.
Nasıl gidiyor emeklilik? Evet. Dinleniyorsunuz.
Dinlendim.
Evet.
Sonra duramadım.
Bu ve başladınız çalışmaya <laughs> tabii ki.
<laughs> Tekrar özel bir sektörde şoförlük yapıyorum.
Çok güzel, çok ne güzel. Ee, çalışmıyorken ne yapıyorsunuz?
Çalışmıyorken e, eşimin bir tane bahçesi var, hobi bahçesi. O zaten beni alıp götürüyor.
Aha. Siz de bahçeyle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Bakın Sibel Hanım'ın söylediği gibi.
Evet.
Sizinki nerede?
E, Burs, e, Orhan Gazi'de.
Aha. Bu da Bursa'da. Bursa'da bu adet mi ya? Herkesin <laughs> bahçesi var. Bizim niye yok ya burada? Siz ne ekiyorsunuz?
Domates, salatalık, biber.
E oradan kullanıyorsunuz.
Her, aynen.
Ay ne güzel ya. Peki bir şey soracağım Hasan Bey. Bu pazardakilerden farklı oluyor mu kokusu, tadı?
Kes, kesinlikle.
Vallahi mi ya?
Kesinlikle.
Ay Allah'ım, <clears throat> insanın canını istetiyorlar sevgili izleyenler. Peki o bahçeyle zaman geçiriyorsunuz. Kelimelerle aranız nasıl?
Orta.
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 Evet, ilgileniyorsunuz ama.
İlgileniyorum, seviyorum. Kelime oyunu yapmayı, kelime bulmaca çözmeyi, kelimelerle oynamayı çok seviyorum.
Evet. Evet. Ama bu yarışma için sormuyorum zaten.
Aynen.
Genelini sordum.
Geneli, evet.
Peki yalnız mı geldiniz?
Eşimle geldim.
Eşiniz. Siz misiniz? Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sizin bahçenizi övüyor beyefendi. Ama sizin diye övüyor ha. Kendi bahçesi diye övmüyor hiç. Siz...
Onu zaten.
Zaten benim diyor hanımefendi. <laughs> Ben tamam doğru. Affedersin. <laughs> Çok güzel. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Askerde bir oğlum var. Ona selam göndereyim.
Ya.
Evet.
Ay kolaylıklar dileyelim biz de. Hayırlı tezkereler şimdiden.
Genç bir dedeyim. Torunum var. Atlas, evet.
Ya. Ki askerdeki evladınızın değil.
Değil. Değil.
Evet.
Ee, bütün sevenlerime, beni tanıyan, seven herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Çok güzel Hasan Bey. Biz de efendim başta askerdeki <coughs> evladınız olmak üzere bütün ismi geçenlere selam gönderelim. Şimdi efendim on bir harfimiz var. Az önce Berke Bey'e de söylediğimiz gibi aslında halledilebilir bir sayı ama gaza gelip harf almadan laps diye emin değilsek basmıyoruz.
Tamam.
Efendim söyleyeyim, onun dışında zaten bakalım neler yaşanacak. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Gemici çırağı.
Miço.
Miço doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Yağ bezelerinin deri üzerinde oluşturduğu iltihaplı sivilce.
Yara.
Ne dedim ben Hasan Bey? Değil.
Tamam.
Ee, başka bir şey diyoruz. Sivilcenin tam karşılığı gibi aslında.
Beze.
Değil.
Yağ bezeleri.
Nasıl ipucu vereceğim?
İltihaplı sivilce.
Aa, nereye bakıyorsunuz? <laughs> Hasan Bey siz nereye bakıyorsunuz? <laughs> Eşine baktı Hasan Bey. <laughs> Hanım bahçe senin ama bir şey söyle diye. <laughs> Gençlere daha çok olur. Böyle ergenlikte hepimiz yaşadık. Nal gibi çıkar böyle.
Çıban değil.
Değil, Allah korusun. Akne olacaktı Hasan Bey. Ama bir şey olmaz. Endişelenecek bir şey yok. Daha patlamadık. Üzgün alkışı yedik ama üç harf alabiliriz. Harften kaybettik yani. Ee, ama bu da bize ders olsun. Hasan Bey laps diye basma. Gelsin efendim diyeceğim. Ne gelecek onu söylemedim ama. Beş harflilerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım. Güçlü ayakları, düz iri gagası olan siyah renkli, zeki ve ötücü bir kuş.
Harf lütfen.
Bir tane alalım. Düz iri gagası var. Güçlü ayakları var. Siyah ya, siyah ötücü bir kuş.
Karga mı?
Karga doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz efendim. Ee, yazımında genelde yanlış yapılan İngilizce kökenli bir sözcük soruyoruz. Buyursunlar. İçten yanmalı motorlarda yanan akaryakıtın gazı. Ne gazıdır o? Yanan akaryakıtın atar onu. Ee,
Bir, bir harf alayım.
a, hiç bence almayın biliyorsunuz. Durdurun. Arabanın a, içten yanmalı motor arabada.
Egzoz.
Egzoz doğru cevap. Gerçekten israftan kurtardık vallahi Hasan Bey. <laughs> Efendim altı harflilerdeyiz. İki adet yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Hadi bakalım. İki tane niye almış? Doğada suyun belli bir yöne doğru yer değiştirmesi. Buna kapılabiliriz.
Evet. Biliyorum dilimin ucunda
Evet, evet.
akıntı diyeceğim.
Akıntı deyin efendim, akıntı doğru cevap. Yine altı harfli iki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Yüksek öğretimde öğrencinin seçtiği temel alanın beraberinde devam ettiği ikinci alan. İkincil alan.
İkinci. Harf lütfen.
Harf aldık efendim. D güzel yerden geldi. İki kelime ya bu. Alabileceğimiz bir harf kaldı.
Seçtiği temel alanın beraberinde seçtiği ikinci alan.
Hasan Bey, harf alıp en iyi ikinciliğe oynamaya devam edebiliriz. Bu arada birinci olmamız şart değil hafta finali için.
Anladım.
O yüzden kalan harfi de almanız da değil.
Ana dal mı?
Ana dal değil.
Yan dal.
Yan dal doğru cevap. Hasan Bey dedi ki biz daha ölmedik. <laughs> Yedi harflilerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz yine. Gelsin bakalım. Acil durumlarda kadınlar ve çocuklara verilen imtiyaz. İmtiyaz.
Öncelik.
Öncelik doğru cevap. Öncelik doğru cevabı ile yarışmanın tam ortasına geldik Hasan Bey. iki bin yedi yüz puanımız var. Gayet iyi bir puan. Ee, bir harfimiz kaldı alabileceğimiz. Önümüzdeki yedi soru için o bir harfle yetinmemiz gerekecek. Ya da az önce söylediğim gibi tamam canım birinci olamıyorsak da Sibel Hanım'ı geçmeye çalışırız deyip birkaç harf daha almayı deneyebilirsiniz. iki dakika altı saniye süremiz var. Ee, yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum. Yani patlamasaydık aknede çok daha tatlı olacaktı ama iyi gidiyoruz bana sorarsanız.
Olsun.
Devam edeyim mi?
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Rica ederim. Yedi harflerle devam ediyoruz efendim. İki harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Doğa etkilerinden korunma için kapalı bir yere sığınma.
Korunma.
Değil.
Sinmek.
Hayır. Ee, ama korunma gibi bir kelime.
Dua et.
Yani kapalı bir yere sığınma.
Sinmek.
Değil. Ee, bu bir ihtiyaç. Bir efendim işte bir yeme ihtiyacımız var. Ee, bir bu ihtiyacımız var. Yani kapalı bir yere sığınıyoruz. O, yani ne oluyor?
Barınma mı?
Ah, barınma doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Vallahi ucundan döndük. Sekiz harflerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir kelime soruyoruz şimdi. Bakalım yazık bunun nesi yok. Çalıştırmadığı için vücudunda çevikliği olmayan ham.
Harf lütfen.
Bir tane harf alalım. D. Çalıştırmıyor. Yani
Adele mi?
yok.
Yok.
İşte şimdi o ekstra harflere geçebiliriz.
Çalıştırmadığı için vücudunda.
Çalıştırmadığı için mesela vücudu çalıştırmaya ne diyoruz?
Spor yapmak.
Ha, başka bir şey daha diyoruz. Bir harf daha alın isterseniz.
Bir harf daha alayım.
Verin efendim bir harf daha.
Bir harf daha.
Bir harf daha. Evet. Oldu mu olmadı mı?
İdmansız.
İdmansız doğru cevap. İdmansız doğru cevabıyla e, bunun da üstesinden geldik.
Çok şükür.
Şimdi efendim kullanabileceğiniz iki harf var. İki harf ve bir saniye. İki harf kullanabilirsiniz. Bir saniyede arttırması lazım.
Sürem ne kadar bu arada?
Bir dakika dört saniye.
Tamam.
Fena değiliz orada. Efendim sekiz harflerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım. Öğrenim çağına henüz gelmemiş çocukları mektebe hazırlayan eğitim kuruluşu.
Ana sınıf, anaokulu.
Anaokulu doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Türkçe kökenli iki kelime tıptan geliyor. Gelsin bakalım. Tıpta lumbago denen rahatsızlığın halk arasında kullanılan adı.
Hiç duymadım. Harf lütfen.
Aldık bir tane. Yumuşak G.
Bir harf daha.
Son harfimizi de aldık. Güzel yerden geldi. İki kelime ya bu.
Evet.
Evet. Güzel.
Ağrı mı?
Neden olmasın?
Diz ağrısı.
Değil. E uydurun.
Bel ağrısı.
Bel ağrısı doğru cevap.
Hiç duymamıştım. <clears throat>
Evet efendim, o son harfleri de yedik. Bundan sonra artık en iyi üçüncülüğe <laughs> oynarız harf alırsak. Dokuz harflerle devam ediyoruz. Tek kelime efendim, gelsin bakalım. Her kilidi açmaya yarayan demirden eğri ve sivri araç.
Maymuncuk.
Maymuncuk doğru cevap. On harflerdeyiz. İki kelime efendim, mecaz anlam. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Sevdikleri için verdikleri sıkıntı ve üzüntülere katlanılan kimse. Süre. Süre. Evet.
Sevildikleri için
Sevildikleri için verdikleri sıkıntı ve üzüntülere katlanılan kimse.
hatırnaz mı?
Değil. İki kelime efendim zaten bu.
Sevildikleri için.
Yani, yani işte katlanıyorsunuz çünkü seviyorsunuz.
Seviyorsun.
O işte sizin için çok nokta nokta insanlar değil.
Hatırlı. Hatırı
Daha böyle daha yakın
candan.
gibi bir şey. Nasıl bunu nasıl ipucu vereceğim? doksanlardaki bir dizinin adı aslında. Hadi buyurun. Allah rahmet eylesin, Yalçın Menteş oynuyordu Mehmet Ali Erbil'le. Tatlı Kaçık olacaktı.
Gerçekten son soruya kadar vallahi çok da güzel <laughs> geldik Hasan Bey ya.
Olsun.
Son soruda bir tane sorumuz kaldı. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sormuş bizimki. Teyit etmek, tasdik etmek anlamına gelen bir söz.
Harf, harf lütfen, harf lütfen.
İyi yaşa. Teyit etmek.
Doğrulamak.
Doğrulamak doğru cevap. Doğrulamak doğru cevap. altı bin yüz puan.
bin yüz.
Gerçekten az daha Sibel Hanım'ı geçiyorduk ki ayağımız takıldı.
Olsun.
Hasan Bey, ayaklarınıza sağlık ama çok memnun olduk sizi tanıdığımıza.
Ben de sizi gördüğüm için, yakından gördüğüm için, sohbet ettiğim için memnun oldum.
Çok zarifsiniz. Umarım yine karşılaşırız.
İnşallah.
Hanımlar, beyler, Hasan Bey'i de alkışlarla yerine uğurluyoruz ve günün son yarışmacısı geliyor.